Bugün üçüncü günüm. Därligendorf'tan Bus 60 ile Interlaken Ostbahnhof'a geldikten sonra Lauterbrunnen'e direkt tren vardı ve ona binip muhteşem manzara eşliğinde trenle Lauterbrunnen'e geldim. Ve yol boyunca, nehir boyunca rafting yapan insanları izleme fırsatı da buldum. Lauterbrunnen Vadisi'ne geldikten sonra vadiyi dolaştım. Dört bir yanım şelalelerle çevriliydi. Bu vadi zaten şelaleleri ile ünlü. Toplam 72 şelalesi var ve ben rahat 10 tanesini görmüşümdür. En bilinen ve en önemli şelalesi, yani en büyük şelalesi Staubbach şelalesiydi. Ve tabii ki bugün de hava yağışlıydı. Şimdi sizi biraz şelalenin sesi ve görüntüsüyle huzura bırakıyorum. Biraz da mezarlık ziyareti yapalım. Yani şu manzara eşliğinde mezarda uyuyor olmak, ne bileyim hani biraz da insan soruyor içten içe. Allah'ım, onlar sana inanmıyor. Neden onları daha güzel yerlerde yaşatıyorsun ve öldürüyorsun? Adamların ölüsü bile huzur içinde yatıyor. Neyse, ömrümüz uzun olsun. Yağmur yağıyor diye birkaç turiste fotoğrafımı çektirdikten ve çekilen fotoğrafları beğenmedikten sonra tekrar tripodumu kurup kendi fotoğrafımı kendim çektim. Daha sonra Lauterbrunnen Vadisi'nden yukarı Wengen köyüne gitmek için trene bindim. Wengen köyüne geldiğimde Männlichen dağlarına bir teleferik olduğunu fark ettim. Aslında bu planımda yoktu ama Wengen köyünü gezmeden hemen önce teleferiğe binip önce yukarıyı görmek istedim. Biliyorsunuz son yaşadığım teleferik faciasından sonra önce teleferik, daha sonra köyü gezme kararı aldım. Bu teleferiğin özelliği ise açık bir balkonu olması. Bunun için ufak bir ücret talep ediyorlar. Açık balkonda bütün manzarayı çıplak gözle görme şansı yakalıyorsun. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Hem vadiyi hem de Wengen köyünü görüyorsun ve bulutların üzerine Männlichen dağlarına tırmanıyorsun. Teleferik harekete başlar başlamaz hemen çantamda yedek bulunan yağmurluğumu üzerime giydim. Çünkü hava çok hızlı değişiyor ve gerçekten acayip soğuktu. Bu teleferikle Männlichen dağlarına çıkmayı size gerçekten öneriyorum. Hem çok memnun kaldım hem de yukarıya çıktığınızda dağın diğer kısmı manzarasını görebiliyorsun. Artı küçük buzul göllerini de yukarıdan görme fırsatı yakalıyorsunuz. Biraz da sizi manzaraya bırakmak istiyorum.
In the Paris and somewhere. Thank you. The customer for the customer.
Ve Männlichen Dağları'na çıktıktan sonra çok çabuk değişen hava durumunu siz de benimle birlikte fotoğraflardan görebilirsiniz. Ayrıca burada drone uçurmak kesinlikle yasaktı. Ama tüm sorumluluğu kabul ederek ve ceza yemeyi göze alarak drone'umu uçurdum. Drone uçuranlar bilir ki ben turistim bilmiyorum demek burada bir bahane değil. Çünkü drone'un kullandığınız ekrana bir uyarı geliyor ve burada drone uçurmak yasak olduğunu size bildiriyor. Manzaranın da tadını çıkardıktan sonra teleferik noktasına doğru ilerledim. Burada da teleferik 17.30'da son buluyormuş ve ben tam 17.30'da kapıdaydım. Aslında kalsaydım da fena olmazdı. Tırmanmak isteyenler için ayrı rotalar var ve bu rotalarla çok rahat bir şekilde köye geri ulaşabilirsin. Bu macerayı da burada bitirdikten sonra açık balkonda tekrar aynı teleferikle Wengen köyüne geri döndüm. Lauterbrunnen Vadisi'ne bakan bu köy beni gerçekten büyüledi. Oradaki evleri, evlerden ziyade o evlerde yaşayan insanları acayip kıskandım. Ve durmadan abi siz nerede yaşadığınızın farkında mısınız deyip durdum.
Ama yani abi siz nasıl hayatlar yaşıyorsunuz ya burada? Siz nasıl bir şansa sahip olduğunuzun farkında mısınız? Aman Allah'ım, gerçekten aşık olması bir
Ah bu köy, Lauterbrunnen, Wengen. Yaz tatillerinde köye gidiyoruz dediklerinde böyle bir köye götürdüler de biz mi gelmeyiz dedik. Köyün yerlisiyle karşılaşıp selamlaştıktan sonra tekrar trenle Lauterbrunnen Vadisi'ne dönüyorum. Bir tren yolculuğu ne kadar güzel olabilir deselerdi onlara şu manzarayı göstermek isterdim. Ve tabii sizlere de. Böylece İsviçre'de 3. günümün sonuna geldim. Bu süreçte annemi arayıp dedim ki anne benim bir sorunum var. Haliyle kadın çok korktu tabii ki ama sorun şuydu. Artık dönmek istemiyordum. <laughs> Şimdi değil ama kim bilir belki bir gün burayla derin bir bağ kurduğumu hissettim ve vedalaşmakta gerçekten zorlandım. İsviçre'de günüm böyle bitti. İyi geceler.